Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte bir kardeşimize vs atacağız. Evet. Hemen maç başlıyor. Artık bu sefer başlasın maç. Bu kardeşimize vs atmaya çalıştığımız zaman burada kalıyor böyle. Heh, yükleniyor da böyle kalıyor. İnşallah yine olmaz. Değil mi oyun? Yeter. Değil mi yani? <laughs> Hadi. Lütfen oyun. Bak yine uğraştırma bizi. Hadi. Yine mi olacaksın ya? Bu neyden kaynaklanıyor arkadaşlar? Siz biliyorsunuz mu ya? Şu arkadaşımız da sonunda oh be. Evet. Onun kadrosu bu şekilde görün. Kadrosu çok iyi ama çok iyi. Bu arkadaşımızın bizi yeneceğini düşünüyorum. Evet. Başlıyor maç. Evet. Evet. Döner Ayran Spor.
Welcome to today's match.
Takımın ismi Döner Ayran Spor adamın. Evet. Çok güzel. Stoichkov. Çok güzel. Birinci gol geldi. Birinci gol geldi. Evet. Ne yapıyor lan? Tek pas yapıyor da yani tek pas bana işlemez. Evet, Rice çok güzel, şimdi Stoichkov'a gelmedi. Oğlum çok şey var ya, bombacısı var adamın ya. Böyle Arap geldi. Oy ya. Beckenbauer kendi kalene atıyordun. Ne yapıyordun da? Evet. Şimdi attı. Rice. Oo. Vallahi yakında olsa atarmış. Stoichkov ah be. Beckham oh, alamadı. Oğlum Van Dijk. Lan Van Dijk. Çok güzel. Simon adamsın. Çıkmadı mı hocam o ya? Hocam ayıp ediyorsun ya. Hayır. Oh. Evet. Şimdi kullanacak korneri. Çok iyi oynuyor ya. Evet, De Bruyne uzaklaştırdı. Stoichkov, Stoichkov, Stoichkov verdi şimdi Beckham'a. Beckham, Beckham. Çok güzelsin Beckham. Beckham verdi. Oh, çok yanlış yaptım. Keşke devam etseydim. Devam edip orta açsaydım keşke.
Oo. Hayır ya. Uy Simon, çok iyisin bu maç. Hayır. Vallahi onun hakkıymış gibi gidiyor şu an maç. Evet. Yine başlattı. Evet. Uzaklaştırdık. Stoichkov. Hayır. Van De Bruyne. Stoichkov'a gelmedi. Evet. Danielson. Olmadı. De Bruyne. De Bruyne'den Ferdi'ye. Ferdi'den ah be. Evet. Hayır. Van Dijk alır onu. Ferdi. Verdi şimdi Danielson'a. Danielson'a çok güzel bir pas. De Bruyne. De Bruyne vurdu. Kaleci kim onun ya? Oliver Kahn varmış kalesinde. Oliver Kahn. Yani düşün. Evet. Başlattı şimdi. Ah be. Korner lan. Evet. Korner, korner, korner. Aha. Evet. Çok güzel Danielson. Vur kafayı. Ah be. Lan. Hayır. Çok yanlış yaptın. Keşke devam etseydin kanka. Ah. De Bruyne. De Bruyne Stoichkov'a gelmedi. De Bruyne. Oo, Hunes'in bombası var. Tutmalıyım. Kanka ne yaptın? Kanka bence plase vursaydın. <laughs> Girmezdi de belki deneyebilirdin. İyi gol çıkabilirdi yani videona. Videoma bakın pardon. Hayır. Hunes'i iyi tutuyoruz arkadaşlar. Hunes'in bombası var çünkü. Evet. De Bruyne. De Bruyne. Oo hoca. Evet, De Bruyne'den Ferdi'ye. Ferdi.
Two added minutes has been indicated.
Ferdi. Ferdi açtı ortasını Beckham. Aa! Ah be. Beckenbauer. Hayır, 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 hayır. Evet. Simon. Bravo Simon. Bravo, bravo, bravo. 3 şutumuz var. Biri gol. Arkadaşımızın 4 şutu var. 0 golü var.
And now, to all members of the crowd, I'd like to ask you to join me in wishing our birthday boy a very special birthday.
<laughs> Evet. Şimdi ikinci yarı başladı. Evet, yine aynı taktiğini yapacak. Oğlum. Evet, Costacurta verdi şimdi Stoichkov'a. Stoichkov verdi şimdi. Evet, Beckham'a. Oh be. Bellingham. Of.
Abi evet. Beckenbauer verdi şimdi. Verdi bir daha. Stoichkov. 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 Ah be. Rice. Nasıl alamadın onu Rice? Hunes da top. Hunes tamam. Çok güzelsin Van Dijk. Van Dijk'te ah Deco. Abimde de Deco var benim abimde. Çok iyi oynuyor Deco ya. Evet. Oo iyi vurur. İyi vururdu kanka. Bence yanlış yaptım. Messi iyi vururdu oradan. Tam köşeye saplardı bence. Evet. Beckenbauer verdi şimdi Rice'a. Rice'dan Denilson'a.
The attendance for this match was 71,649.
Denilson. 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 Denilson'dan De Bruyne'ye. De Bruyne. De Bruyne ne yaptın De Bruyne? Keşke bekleseydim de yere inmesini bekleseydim. Ben ne bileyim. Kaleye doğru atar diye Oliver Kahn şey sektirir zannettim ya. Neyse Beckenbauer verdi şimdi Costacurta'ya. Costacurta'dan Beckham'a olmadı. Costacurta hayır. Beckenbauer. Evet. Van Dijk verdi şimdi Beckham'a. Ya oyun. Oyun kasma oyun. İnternete gitti galiba arkadaşımızın. Vallahi internetin gittiyse. Hah. Evet. La ver. Oyun. Allah senin var ya. Ya vuracaksın mı? Ne oluyor Allah aşkına? Vur. Vur oyun, ne oluyor ya? Oyun. Oyun. Niye kasıyorsun oyun? Arkadaşımızın interneti çok kötü herhalde. Benim internetim olsa desem 5'li çekiyor. Ya boşa golüm gitti ya. <laughs> Oliver Kahn kendisinden sektirip gol attı. 2-0. Oo. Kanka. Ya çok yanlışlar yapıyorsun. Bence yanlışlar yapmasan net beni yenerdin. Evet. Danielson. Ver şimdi Bellingham. Ya ben pas verince niye doluyor bu oyun? Ferdi. Ah be.
Van Dijk olmadı. Bellingham verdi şimdi Beckham'a ol ya. Beckenbauer verdi şimdi Of. Beckenbauer verdi. Hayır ya. Neyse, dakika 87. Evet, uzaklaştırdı Simon. Bellingham gelmedi. Van Dijk.
There will be 1 minute added time.
Hayır. Tamam, maç bitti. 2-0. Vallahi iyi maçtı. Bravo. Zorladı beni. Bu maçımız da bu kadardı. Yani bu videomuz da bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.